Selamünaleyküm arkadaşlar. Elişi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz. Bugün yine çok güzel tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Ben bir tanesini yaptım arkadaşlar. Bir tanesini de hep birlikte yapacağız inşallah. Evet, bu modelimiz de iğne oyasından alıntı. İğne oyasına bakarak sizler için çıkardım. Ben beğendim arkadaşlar. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Evet, fiyongu da var. Fiyongumuz için de şöyle çengelli iğnem var. Bunu kullanıyorum arkadaşlar fiyonklar için. Çengelli iğneydi. Şöyle uçlarını kestim. Bunu her zamanki modellerimde de kullanıyorum. Evet, biz hemen şöyle çengeli iğnemizi de bırakalım. Arkadaşlar hatırlatma adımı da yaptıktan sonra da modelimizi gösterip sonra da yapımına geçelim. Evet, videolarımız alt kenarında bildiğiniz gibi arkadaşlar abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok iyi olur. Eğer modelimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonunu da aktif hale getirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim, sonra da yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz böyle arkadaşlar. Hem kolay hem güzel hem de bir o kadar gösterişli şöyle. Yine oyasıydı. Tığ oyasına çevirdim sizler için. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle arka görünümü. Arasına da 13 tane çimen yaptım. Siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde, istediğiniz yazmalarınızda yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ben model gösteriyorum. Hemen yapımına geçelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Çimenlerimi yaptıktan sonra şurada ben 11 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. 11 tane zincir çektim. Sonra çimenleri de göstereceğim. Nasıl modelin alt tarafına geçiliyor onu da göstereceğim. Çimenleri 13 tane çimen yaptıktan sonra şöyle ucuna 11 tane zincir çektim ve şöyle çevirelim. Hemen modelimizin alt tarafını yapalım. Sonra da üst tarafına geçeceğiz. Çimenlerimizi de bildiğiniz çimenlerden. Şöyle bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Çevirelim. Şurada bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girip şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Görünüyordur şöyle zincirlerin içine giriyorum. 2 aldım, 2 aldım, 2. Tekrardan tığıma ip aldım, girdim. Biraz uzatarak şöyle 2 aldım, 2 aldım, 3. Dördüncüde 2 defa doluyorum. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Beşincide 1, 2, 3 defa doladım. Aşağı aynı yere gidiyorum. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. 2 2 alarak yukarı çıktım şöyle. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şöyle 7 tane zincir çektim. Tekrardan tepesine kapattım. Son yaptığımızı sık iğnesiyle doldurup ineceğiz aşağı arkadaşlar. Şöyle tekrardan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6. 6 tane sık iğnesi yaptık. Tekrardan zincirin içine aşağıya girip kapattım. Şöyle ben hemen göstereyim. Yaprağımız, bir tane yaprak yaptık oraya. Tekrardan içine giriyorum. Bir tane de sık iğnesi yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere aşağı zincirlerin içine giriyorum. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 2. Tekrardan şöyle 2 aldım, 2 aldım, 3. Dördüncüde 2 defa doluyorum. Aşağıya 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Dördüncüde 1, 2, 3 defa doluyorum. Beşincide arkadaşlar. Tekrardan aşağıya. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Şöyle açtım arkadaşlar, tekrardan gösteriyorum. Şöyle 1, 2, 3 defa doladım. Aşağıya 2, 2 alıp yukarı çıkıyoruz. 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Tekrardan 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Tekrardan şöyle tepesine sabitledim. 1, 2, 3. Son yaptığımızı doldurup aşağı iniyoruz. Sık iğnesiyle. 3, şöyle 4, 5, 6, 6 tane dolduruyoruz. 7.'yi de aşağıya zincirlerin içine. Şöyle tekrardan yaprağımız. Bir tane de sık iğnesi yapıyoruz. Evet, ikinci yaprağımız. Şuraya tekrardan 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı zincirlerin içine giriyorum aşağıya. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan 2 aldım, 2 aldım, 2. Tekrardan 2 aldım, 2 aldım, 3. Dördüncüde 2 defa doluyorum. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 3 defa yukarı çıktım. 1, 2, 3. Beşincide 3 defa doluyorum. Aynı yere girip şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan 2 alıp son 2 aldım. Yukarı çıktık. Evet, şurada tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir tepesini. Tepesini girip kapattım. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane de sık iğnesi yaptım. Son yaptığımızda 7.'yi de aşağıya zincirlerin içine girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi yaptım. Tekrardan şöyle göstereyim arkadaşlar. Çimenin içine. Çimenin içine de girip kapattım. Şöyle hemen göstereyim. Alt tarafı. Modelimizin alt tarafı. Çimenleri de göstereyim.
Evet. Şurada tekrardan tığıma ipimi aldım. Zincir çekmeden tığıma ipimi aldım arkadaşlar. Yanındaki tabatıya geçip şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve şöyle tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Yanındaki tabatıya 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine sabitledim. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Yanındaki tabatıya 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. İşlemimiz aynı. Tekrardan tığıma ipimi aldım. 2 aldım, 2 aldım. Biraz daha ilerleyelim çimenlerimiz arkadaşlar. Evet, şöyle tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Hemen yandaki tabatı 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve şöyle tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım yanındakine. Çimenlerimiz de böyle devam ediyor arkadaşlar. Daha sonra da kaç tane yaptıktan sonra aralığını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra da şurada 11 tane zincir çekip tekrardan modelinizin alt tarafını kuruyorsunuz. Sonra da bittikten sonra da üst tarafına geçiyorsunuz. Hemen üst tarafına da göstereceğim. Sonra da fiyongunu da göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen modelimizi şuraya bırakalım. Üst tarafına geçelim. Bir de pembe yapalım. Şöyle ben daha önce iğnemi geçirmiştim. İğnem şöyle şurada dursun. Evet. Bir tane de pembe yapalım. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İlk yaprağın tepesine hemen gidiyorum. Şöyle pembe ipimi oraya sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Aynı yere. Yaprağın tepesine girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Aynı yere. Şöyle aynı yere girip kapattım. 2 ilmek oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 aynı yere. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 aynı yere. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aynı yere tepesine ve şöyle 5 tane ilmek yaptık. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İkincinin tepesine geçiyorum. İkincinin tepesine geçin. Burada da İşlemimize devam edelim. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Zincirlerde eliniz biraz sıkı olsun arkadaşlar. İlmekleriniz güzel dursun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrardan aynı yere, tepesine, yaprağın tepesine. Şöyle ikinci ilmeğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İşlem aynı. Aynı yere. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8 ve 9. Tekrardan aynı yere. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı yere. Bakalım. Evet. 5 tane ilmek de ortadakine yaptık. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Üçüncü yaprağımızın tepesine geçip kapattım. Şöyle tekrardan hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Aynı yere giriyorum. Kapattım, bir tane ilmek yaptım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkinci ilmeğimiz. Hızlı yapayım derken 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrardan aynı yere dördüncü ilmeğimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynı yere. Evet. Bir defa daha bir tane sık iğnesiyle girelim. Bir tane de zincir çekelim ve burada pembe ipimizi kıralım. Evet, hemen şöyle düzeltelim. İlmeklerimiz şöyle. Modelimizin ilmekleri tamamdır arkadaşlar. Biz hemen şöyle şu kenardakileri koparalım. Daha sonra da fiyonkuna geçeceğiz. Fiyonkunu da Yine oyasını yapanın da arkadaşın da eline sağlık olsun. Yine oyasında da çok güzeldi bu model. Evet, hemen şu uçlarında yakabilirsiniz arkadaşlar. Ben model gösterdiğim için bazen yakmayabiliyorum. Evet, hemen fiyongumuzun yapımına da geçelim. Modelimizin son aşamasına bakacağız. Şöyle. Ben daha önce iğnemi geçirmiştim. Fiyongu yapmak için de iğne oyası bilmenize gerek yok arkadaşlar. Çok kolay. Hemen şöyle firketemi aldım. Çengelli iğnemi şöyle pembe ipimi üzerine aldım. Tutuyorum ipimi arkadaşlar. Saralım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 defa şöyle hemen tutuyorum şöyle elimle çıkmasın diye. Evet. 13 defa doladım. Doladıktan sonra iğnemi zaten geçirmiştim. Şöyle arkadaşlar iğnemi şöyle firketenin içinden geçiyorum öbür tarafa. Şu üstteki ipimi, iki kat olan ipimi de iki defa doladım ve ayarlayıp çekiyorum. Şöyle. Evet. Fiyongumuz hemen şöyle fazlalık ipimizi de aldık. Şöyle çıkartmıyorum arkadaşlar. Firketimizin üstünde dursun ve şöyle modelimizi alalım. Ortasında bir tane çimen bırakmıştık arkadaşlar. O çimenin içine gireceğiz. Şöyle üstüne bırakıyorum. Firketimin içinden, çimenin içinden de geçirdikten sonra fiyongumun alt tarafından da geçiriyorum. Şöyle tutalım. Şunları arkaya alalım. Önce şöyle tek katlı olan ipimizi, iğnedeki ipimizi değil de fiyongumuza bağlı olan ipimizi iğnemizin üzerine aldık. Sonra da diğer ipimizi iki defa doladık. Çekiyorum arkadaşlar. Ta ortasına gelecek şekilde çektim ve sıkıştırdım. Şöyle arkaya alalım. Bir defa daha yapalım. Tekrardan şöyle firketemin içinden fiyongumuzun da alt tarafına geçirdim. Şöyle iğnemin üzerine ipimi aldım. Diğer ipimi de iki defa doladım. Tekrardan şöyle çekiyorum ve sıkıştırdım. Evet. Burada ipimizi koparalım.
Evet. Şöyle düzeltelim ve fiyongumuzu da yavaşça alalım. Firketemizi de aldıktan sonra şöyle fiyongumuzu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bugünkü modelimiz böyleydi. Bu da iğne oyasıydı. Sizler için tığ oyasına çevirdim. Çok hoş oldu. İğne oyası bilmeyenler için de kolaylık olmuş oldu arkadaşlar. Modelimiz böyle. İnşallah beğendiniz. Severek yaparsınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle tekrardan sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere.